Benim bir suçum yoktu. Niye beni hapise attınız? Hayır, nasıl kurtulacağım buradan? Hayır. Şuradan zıplayarak kurtulabilirim. Olmadı ya. Şimdi yapacağım. Ha ha ha, kurtuldum. Benim bir suçum yoktu ama niye bana buraya hapsettiniz? Hayır. Yolu kırdım yanlışlıkla. Şimdi onlardan intikamımı alacağım. Şunu koyayım. Gelin buraya buraya. Siz beni hapise attınız değil mi? Hayır, kralını seni hapise attı. Artık siz beni yaptınız ve artık bunun bedelini ödedik ve sana artık zarar vermeyeceğiz. Lütfen şehrinde yaşamamıza izin ver. Tamam, izin verdim. Ho ho ho, şaka yapmıştım. Şimdi işim bitti. Oh, ne oluyor, ne oluyor? Sesimi ne oldu ya? Sesimi ne oldu? Aa, ben bankamı soyacağım. Bankayı soymazsam bir şey olacakmış. Hemen bankayı soymam lazım. Banka neredesin? Hemen oraya yapmam lazım. Ha, bu kullan kim varmış? Tık tık tık. Niye kapıyı çalıyorum ki? Ha. Aa, burası da neresiymiş? Aa, bize televizyon koymuşlar. Ha, ha, ha. Bakamıyorsunuz ki kimse yok burada. Sadece ben varım. Ha, ha, ha. Tamam, hırsızlık yapacağım ama bari sesimi geri yapın. Yapmayacağız. Niyeymiş? Aa, sesimizi değiştirdin ha. Niye böyle bir şey yaptın? Birazdan göreceksin sen. Neyse, buradaki sandıklara bakalım. Ne? Bir sürü televizyon mu? Bu neymiş? Bu ne ya? Bakalım başka ne bulabileceğim. Oo, bir tane sandıkta bunları buldum. Ne yapsam acaba? Bunları giyeceğim. Evet. Bakın bana, artık çok güçlüyüm. Ha ha ha. Bütün şeyleri alıp buradan kaçacağım. Bu ne ya? Televizyona ne ihtiyacım var? Bunlar neymiş böyle ya? Sesimi geri verdiler. Ben buraya atlarsam ne olur acaba?
Hemen inmem lazım. Beni görmesinler. Oo, o bizimki hırsızlık yapıyor he. Biz şaka yapmıştık. Görene göreceksin. Kim dedi lan ona? Sanırım Creeper'lar dedi. Neyse ben bir zaten bende elmas vardı ama şuraya kazayım. Hayır! Tuzak var. Burada kaldım, yardım edin. Eğer bizden özür dilersen seni bir kıyıyorsunuz. Özür dilerim. Oh. Evet de ben oraya nasıl gideceğim? Neyse blok koyarak gidelim. Hayır. Oh, uçma şey mi olmuş ya? Olmasa ben ne yapardım? Oh. Uçma özelliğim varsa buradan da çıkabilirim. Evet, Creeper'lar tuzağınıza düşmedim. Ha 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 ha. Onlara tuzak olarak bir şey inşa etmem lazım. Burası neresiymiş böyle? Tuzak. Evet anladım. Tuzak var orada. Şimdi ne yapacağım ben? Bana bu tuzağı yaptı. Ben de onun geçmesi için bir parkur yapacağım. Acaba geçebilecek mi? Hiç sanmıyorum. Hemen onu yapmam lazım. O görmeden. Yoksa girerse bittim ben. Bekle Creeper da inşallah bu videoyu görür ve Creeper'larına çok büyük bir ders verir. Amin. Başka ne alacaktık ya? Hey cam. Ne? Bu da neydi?
Bunlar da ne? Eşya mı? Eşyanın bende ne iş var? Bunları boş ver. Ama bunları almam lazım. Jump. Evet, al. Bir. Bir de lav almam lazım. Bunu da alayım. Büyük bir ders olacak onlara. Kesinlikle. 7. bölümde görüşeceğiz onlarla. O zaman videoyu bitiriyoruz ve 7. bölümü bekliyoruz. Hadi görüşürüz.